Dostlarım selamlar. 3-4-5 yorumuna gelecek olursak direkt konuya giriyorum. Türkçesi zordu. Yani herkes zor diyor. Ben götümden atarak çözdüm biraz. 30 dakikada çözdüm ama yani hiçbir net beklentim yok Türkçeden. Sosyal kolaydı aslında. Ortalamaydı. Ben eşit ağırlıkçıyım. Bana kolay geldi. Ama kaç gelir bilmiyorum. Matematikte çok uğraştırıcı sorular vardı. 5 tane falan boş bıraktım. Fizik zordu fende. Onun dışında yapılabilirdi herhalde yani. Güzel kaliteli bir denemeydi. Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Gözlerimi açamıyorum bu arada. 24 saattir uyumadım çünkü. Bu son 4 ay çok önemli arkadaşlar. Bak MSÜ de geçti. Geçen sene ben bu aylarda boşladım. Mezuna kaldım. Beni izleyen 12. sınıflar da vardır. Mezuna kalmayın dostlar. Bok gibi. Hayatım çok monoton yani. Oturuyorum, LoL oynuyorum. Arada bir dışarı çıkıyorum ve ders çalışıyorum yani. Böyle bir hayat istemiyorsanız ders çalışın. Yani diyeceklerim, püf, amına koyayım gözüme. Diyeceklerim bu kadar. Çalışın. Kazanın gidin. Takılmaya bakın yani. Hayat zaten kısa. Bu ne, gözüm mü şiş? Yüzüm gözüm şiş zaten amına koyayım. Diş teli taktırdım. Konuşamıyorum da peltek oldum. Kusura bakmayın yani konuşamadıysam. Öyle çalışmalara devam edin bak. Bu son 3-4 ay çok önemli. Çalışalım gidelim. Ben eşit ağırlıkçıyım, işim rahat. Hani 3-4 saat çalışıyorum günde de. Ne gelir bilmiyorum yani. Çok da umurumda değil. Diyeceğim o ki öyle. Bugün ne yaptım? Türev çalıştım. Ve Cumhuriyet dönemi Türk şiiri, Türk edebiyatı. Boş işler. Yani onlar halledilir, yapılır. Sayısalcıysanız çalışın abi. Bayağı bir çalışmanız lazım. Öyle. Öyleydi yani. Yorum yazarsınız belki. İşte benim de çalışmalar şöyle böyle. Ben bu aralar duraksama dönemindeyim. Biraz duraksıyoruz yani. Hani sıkıldım biraz. Öyle. Ama çalışıyoruz yani. Kopmadık. Bir kopunca var işin ipi kopunca daha da toparlanmıyor o iş. Geçen seneden biliyorum hani bir iki gün mesela üst üste çalışmayınca üçüncü gün diyorsun aman zaten iki gün çalışmadım falan filan, o öyle aylar sürüyor. Siz yapmayın öyle. Maksimum bir gün ara verin. İki gün üst üste olunca gidiyor her şey. Diyeceklerim o kadardı. Kendinize iyi bakın. Biraz uzun video oldu. Kesmeyeceğim hiçbir şey. Ama da hevesim kalmadı hani keseyim, komik video yapayım falan. Bir gün yaparım. Enerjim yerine gelsin, tamam mı? Şu çalışmaları da rayına oturtayım. Yine böyle sikim sonik videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Konuşamıyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Çalışın.